Ege ve Karadeniz'de sezonun açılmasının ardından Akdenizli balıkçılar da son hazırlıklarını yaparak 15 Eylül'ü bekliyor.
Eylül'ün 15'in gecesi sezonumuzu açacağız. Bu son 15 gün tüm hızıyla devam ediyor, yoğunluklarla devam ediyor. Hazırlığımızı tam hız devam ediyoruz yapmaya. Allah nasip ederse 15'inde akşam da sezonumuzu açacağız.
15 Eylül'de Vira Bismillah diyecek olan Akdenizli balıkçılar bir taraftan bakımlarını yaptıkları teknelerini denize indiriyor, diğer taraftan da ağ bakımı ve yeni ağ örümü yapıyor. 321 kilometrelik Akdeniz'e olan kıyısıyla dikkat çeken Mersin'de de balıkçılık önemli bir ekonomik gelir sağlıyor. Mersin'de birçok balıkçı tekneleriyle ekmeğini denizden çıkarıyor. Ege ve Karadeniz'de 1 Eylül'de açılan yeni sezonsa Akdeniz'de 15 Eylül'de başlıyor. Av yasağının sona ermesine günler kala balıkçı barınaklarındaki balıkçılar ekmek teknelerinin bakımlarında son aşamaya geldi. Bakımları tamamlanan tekneler denize indirilirken av malzemeleri elden geçirilmeye başlandı. Eski ağların bakımlarını yapan balıkçılar kullanılmayacak olanların yerine ise yenisini örmeye başladı.
Yeni avlar örüyoruz, yeni avlarımızı yapıyoruz. Diğer avlarımızın, eski avlarımızın da tadilatlarını yapıyoruz. Evet, bakımda da teknede olan arkadaşlarımız da bakımını yaptılar. Onlar da indiriyorlar. Son 3-4 kişi kaldı aşağı yukarı. Onlar da indirdikleri zaman işte bakım dolayısıyla bitmiş olacak. Yani umutluyuz. Akdeniz'in bu sene verimli olmasını diliyoruz Allah'tan. İnşallah olur.
Yeni sezondan umutlu olduklarını belirten balıkçılarsa 15 Eylül'le birlikte her eve balık girmeye başlayacağını ifade etti.
İşte hazırlık yapıyoruz. Son dokunuşlar artık. Macun çekiyoruz. Allah nasip ederse sezona yetişmek için mücadele ediyoruz. İnşallah sezon hayırlı bir şekilde, bereketli bir şekilde başlar. Öyle devam etmesini temenni ediyoruz. Karadeniz ve Ege'de sezonu açıldı. Oradaki balıkçılarımız sezonunu açtı. Kısmet olursa bizim sezonumuz da 15 Eylül'de açılacak. Akdeniz çok zengin bir deniz. Yani barbun, istavrit, kolyoz, halilisi, karadis zaten şu anda mevcut molozmacılarda ama tabii sezon açıldığında trolcularda daha farklı olacağını tahmin ediyoruz. Evet, tabii 15 Eylül'den sonra bütün sofralar yani balık görmeyen ev, balık bulunmayan sofrada balık bulunur.